Evet arkadaşlar, üçüncü bölüme hepiniz hoş geldiniz. Böyle pat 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 bir giriş yapmak istedim. Çünkü neden? Çünkü hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Yani nedendir bilmem. Şöyle e, göstereyim hemen. Levelimiz otuz yedi oldu arkadaşlar görevleri yaparken. Ve eksimiz de şu an e, altı civarlarında, beş altı civarlarında. Şöyle göstereyim. Şöyle yüz doksan bir milyon dokuz yüz yetmiş sekiz istiyor bizden. Bizim yüz otuz sekiz bin X P'miz var arkadaşlar. Şimdi aslında ben çok koşturmayacağım sağa sola deli dana gibi. Hemen basacağım return scroll'u. Hazır return scroll'umuz var böyle. Yapıştıracağım, gideceğim arkadaşlar. Şimdi e, görevlerimiz bitti. Ben sadece şeye bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Şu envanter görevini yaptık mı yapmadık mı? Şuna bir bakmak istiyorum. Bunu nereden yapacağız biz arkadaşlar? E, Punisher öldüreceğiz. Buna gideceğim arkadaşlar. E, bu görevi alacağım, yapacağım. Ama bu Punisher görevini yapmadan önce sizlere ne yapmak istiyorum arkadaşlar? Şuradan aldığımız Hunter'dan ikinci bölümde aldığımız görevleri vermek istiyorum. Şöyle e, dört yüz yetmiş sekiz bu verecek arkadaşlar. dört yüz yetmiş sekiz bin e, Kakoro kesme. E, altı yüz on yedi bin on kesme görevi verecek. Arkadaşlar toplama görevleri de yüz yirmi yedi, yüz yirmi yedi biri, yüz kırk dört biri falan. Ee, bir de şunlar var arkadaşlar. Arkadaşlar deli gibi exp alacağız. Büyük ihtimalle level atlayacağız. Bir yüzde otuzda X kasacağız. otuz sekiz olacağız. Şimdi bugünkü amacım bu görevleri vermek. Bu görevleri verdikten sonra bir de şu kampın görevlerini vereceğiz. Ve kırk olup şu kampın görevlerini alacağız arkadaşlar. Hedefimizde bu var. Hadi yüzde yüz iken veriyorum arkadaşlar görevleri. Yani bekliyorum bazen yüzde yüz olsun diye. O arada da ister istemez X kasıyoruz. Şimdi Kokuru'dan başladım arkadaşlar. Bunu verdik. Şimdi burada bir, bir görev daha aldık. Arada kaynadı arkadaşlar. Şuraya bakıyorum. Şunu toplamayı da verdik. Şu an Kokuru kesme ve toplama ile birlikte yüzde otuz X aldık arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bizi zaten onglar büyük ihtimalle level atlatacak. Bir şeylere tıklıyorum arkadaşlar. Şu an bir görevleri veriyorum ama şuna da bir bakalım. Şurada da bir şeyler var. Şunlara, şunlara da bir bakalım arkadaşlar. Ee, şurada bir görev aldık yine. Şunları, şunları bir toplayalım arkadaşlar. Bunların hepsine bakacağız şimdi. Şunu verdik arkadaşlar. Hala bir şeyler var. on görevlerini verdik. Şöyle bakıyoruz. X P'miz doksan oldu arkadaşlar. Şimdi bir görev daha sanırım vereceğiz. Yani hesaplarıma göre level atlamamız gerekiyordu. Atlamayabiliriz. Çok da şey değil. Önemli değil. Şunları alalım. Bunları böyle toplayalım arkadaşlar yine. Sanırım biz yine bir on ve şey görevi yapacağız.
Şimdi arkadaşlar bir şeyde kararsız kaldım. Ya çok hızlı level atlıyoruz. kırk iki olacağız gibi hemen. Ee, ama şu chest'i yani kırk iki olacağız ama kırk altıda falan şeyleri giyeceğiz. Tam kıyafetleri, bir sonraki şeyin kıyafetlerini. Hani e, şu göğüslük ve ayaklığı sun almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bize bayağı yardım edecek gibi geliyor. Şimdi şunlara bir gelelim. Şurada deliver'lar var arkadaşlar. Şunları bir yapalım. Ha, bunlar deliver almışız arkadaşlar. Biz o kadar sağdan soldan. Biz bence biz bu deliver'larla hem bir de speak almışız. Tamam. Biz bu deliver'larla falan birlikte bence level atlayacağız arkadaşlar. Şimdi guild diyor. Yani tamam, sıkıntı yok. Guild'e falan gireriz daha sonra. Onun acelesi yok şimdi. Devam edelim. Kale içindeyim de hızlı koşmayı basmıyorum arkadaşlar. Ee, sinirlenmeyin. <laughs> Şimdi buraya geldim. Şunu da verdim. Daha var mı arkadaşlar? Bir tane daha var. O da nerede? O da şu karşısı hemen. Onu da verelim. Şu anda X P'miz doksan yedi. Kaç kaldı level atlamamıza? Ee, elli K falan kaldı. Bu görev elli K rahat veriyordur arkadaşlar. Bakıyoruz. kırk iki K. <laughs> Vermiyor. X'imiz yüzde doksan dokuzda kalacak arkadaşlar. Gibime geliyor. Bakalım. Evet arkadaşlar. X P'miz yüzde doksan dokuzda kaldı. Lanet göre. <laughs> Level atlatmadı ya. Neyse, bu çok çok da önemli değil. Şimdi, şimdi arkadaşlar, e, şuraya gideceğim. Şu, e, page ikinin şu nerede o? Şu bir, iki, üç, dördü açacağız ama onları bir tık sonra yapacağım. Şu an çok acelesi yok. Şuradan gidip hemen şu hızlı koşmaya tam, e, şurada bir yüzde elli hızlı koşmamız var. Şunu basalım. Şeyden çıktı. Thanksgiving'den çıktı. Şunları da bir bozduralım. İki tane oldu arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Gerçi biraz daha birikse mi? Bir bilemedim. otuz ikinin silahları milahları duruyor. otuz ikilik arkadaşlar şey alalım ya. Bir tane. Evet, şunu alalım. Çünkü şey yaparız bununla. Şimdi ileride cleric skill'lerini de açacağız kırkta. Ee, onları yaparız. Şimdilik bir dursun o yanımızda bizim. Şimdi arkadaşlar şuraya geldik. Weapon kısmına değil ama yanlış yere geldik. Female'a geldik. Projektöre geldik. Şimdi burada bizim giydiğimiz bu en üst seviye şunlar. otuz yedi sun, bunu alıyorum arkadaşlar. Bir de otuz yedi sun, şun, otuz altı şun, sun <laughs> şunu alıyorum. Yetmedi mi? Paramız mı yetmedi? Nasıl yetmez ya? Ha, şuraya mı gelmiş? Allah'tan bir daha almamışım. Şimdi şu paraları bir birleştirelim. Zaten zibil gibi para oldu. Bunlarla da kırk ikilik sunları alacağız herhalde biz arkadaşlar. kırk iki olana kadar. Hemen şuraya gelelim. Şunları bir satalım.
Şunları bir satalım. Şimdi arkadaşlar biz yani biraz zorlanıyorduk. Şu yüzden on sekiz yirmi dokuz, on sekiz physical, yirmi dokuz magical, yirmi üç physical, otuz yedi magical'mış bunlar. Yeni aldığımız sunlara bakalım. kırk sekize otuz sekiz arkadaşlar. Şuna bakalım. kırk sekiz. Arkadaşlar biz bunları sun almışız ya. İşte bedava para harcadık. Bakmadan iş yaptık. Şimdi o zaman şunu takacağız arkadaşlar. Bunları da bedavaya satacağız. Ne kadar harcadık bedavaya? Evet, yüz token bedavaya harcadık. Olsun. Değiştire değiştire kullanırız artık. Ne yapalım? Satalım gitsin. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunları, bunların ikisini sun yaptık. Keşke kafalık alaydık. Neyse artık yapacak bir şey yok. Hani davası olmaz diyorlar ya arkadaşlar. Bu da hesap. Yani bunu da çok bence boşa aldık gibi geliyordu ama kırkta bu gererek vurma skill'i açıldığı zaman bizim işimize yarayacak dagger. Şimdi buradan arkadaşlar görevlerimizi teslim ettik. Level atlayamadık. Bakalım ne kadar kalmış. Şurada hemen iki üç tane kokuru patlatalım arkadaşlar. Şuraya doğru giderken level atlayalım. Birlikte bir level atlayalım. Ondan sonra ben gideceğim şuradan. Zaten bir tane görev vardır şu an. Onu alacağım. Onu yaparken büyük ihtimalle bir levelde atlarız. Bir görev daha açılır. Buradaki bütün görevleri alırız. Bunları teslim ederiz bugün. Şunları da bakarız arkadaşlar. Şunları da belki alır yaparız bugün. Hani yüzde yüze yetişirse, yüzde yüzlük range'e yetişirse charge'a. Çünkü benim için şey önemli arkadaşlar. Şunu da basalım. Çok bunlardan korkulacak bir tarafımız yok artık. Şunu basalım. Çok ıkınıyor ya. Bu bu kadar ıkınacak ne var abi? Tak. Şimdi şöyle tek ata ata gidelim arkadaşlar. Bu da gitti, geçmiş olsun. Şimdi şöyle çapraza alalım. Takır takır gidelim. Bakalım Kokoro'nun şampiyonuna tek atabiliyor muyuz? Bence atarız. Güçlendirmemiz açık. Elimizde sun var. Gayet güzel. Bir de şöyle yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedi tane weapon birikti. Sanırım bunlar bir on tane olur biz şey yapana kadar. Ee, ne derler ona? kırk iki olana kadar. Onda da şöyle yapacağız. Şu Giant'ı keseceğim arkadaşlar. Giant'tan bize güzel bir şey gelir gibi umut ediyorum.
Ee, kırk ikilik silaha artı basacağım arkadaşlar. Artı beş ya da artı dört artık bir şey basmayı deneyeceğim. Çünkü hani rahat rahat en azından şey yapalım istiyorum. kırk ikilikleri şöyle takır takır yapalım görevleri. Çünkü artık görevler çok daha zor olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü hem moblar e, Dowland'da biraz daha şey, Vatan'da biraz daha zorlayacak bizi. Hem de artık şey, e, ne derler ona? Allah arkadaşlar güçlendirmeyle birlikte çok fena vuruyoruz, üzüyoruz yani. yedi K. Şu skill biraz az vuruyor ama yapacak bir şeyimiz yok. Yatır açılacak kırkta, yani iki level sonra e, o da bizi bayağı şey yapar yani, e, rahatlatır. En azından şey vurmak zorunda kalmayız. Şuna da bir tane yerleştirelim. Zınk. Zınk. Hadi bakalım. Vallahi Zerk'te R ile kırk dört K vuruyoruz arkadaşlar. Yani birazcık tehlikeli olmaya başladık. Yani kendimizce bir tehlikemiz var etrafımıza. Şimdi şuradan da S T R'mizi verelim. otuz sekiz olduk. Job'umuz da neredeyse arkadaşlar yirmi sekiz olmak üzere. Yani, e, şu, şundan bir kaçacağım arkadaşlar. Çünkü Giant şu an istemiyorum. Şunu da bir temizleyelim. İttirelim şöyle kalktıralım. iki yüz yiyoruz. Çok yemiyoruz. Gayet güzel. iki yüz yememiz gayet iyi. Şimdi şuraya bir yere arkadaşlar çörekleniriz. Ha, şurada bir de Giant var. Şunu bir kapatalım. Şimdi bir, iki, üç, dört görevimiz burada var. Birini verdik. C P'mizi aldık. Şunları verelim. Şey alalım. Buranın galiba bütün görevlerini alabileceğiz arkadaşlar. Bakacağız yine. Sonra şunları alalım. Evet, buranın hepsini alacağız. Şöyle yapalım. Şimdi bakalım ne kesmemiz gerekiyor. Hun Archer, Hun Defenser, Hun Soldier, işte Hun Assault Laser diyor. Yani biz şuradan bir başlayacağız. Ama şu giantlar birazcık, bu giantlara uzak olalım. Şuradan bir başlayalım. O arada da bakalım. Ee, Speak with Ethan diyor. Tamam, oraya da gönderdiğine göre buranın görevleri bir takım hallolmuş arkadaşlar. Yani şuralarda şöyle kendi çapımızda takılalım arkadaşlar. Başlayalım şöyle ufaktan.
Şimdi sonra bunları toplayacağız arkadaşlar. Bunları toplayacağız. Ee, toplama görevimizi falan da bitirdikten sonra artık ufak ufak bu görevleri veririz. Hepsini. Ee, daha sonra tabii ben bütün görevleri yaptıktan sonra arkadaşlar yine kayıt alacağım. Ee, buraya verirken bakalım ne verecek, kaç level verecek. Biz de zaten bence bir otuz dokuz oluruz. Görevlerle birlikte kırk oluruz. kırk skillimizi açarız. Ortalığı karıştırırız arkadaşlar. Hadi şu görevleri bitirelim ve gelelim.